Ay çırak değilse kim yaptı bu işi? Vallahi billahi o.
Yine kime saydırıyorsun sen?
Abim o fenalığı yapan Berkay değilmiş.
Öyleymiş evet.
Kim acaba?
Vallahi bilmiyorum ki, ben de hiç düşünmedim.
Benim aklıma biri geliyor ama.
Soner'i mi diyorsun?
Ya o Soner çakalı ortaya çıktıktan sonra oldu ne olduysa. Ay, o iblis var ya, eğer o iblisse yandık yandık. Hepimizi sıraya dizer.
Hicran ablam da tehlikede o zaman. Söylemek lazım Soner'in çıktığını.
Bakayım ne çiziyorsun sen?
Hiç.
Ver bakacağım.
Hiçbir şey çizmiyorum ki.
Olsun bakayım. Bunlar niye üzgünler?
Sen o adamı görünce çok üzüldün. Sen üzülünce ben de üzüldüm.
Bir tanem ben üzülmedim ki. Hem ben çok mutluyum. Sen de çok mutlu ol, olur mu?
Hemen mutlu olamam ki.
Olursun. Bak şimdi. Bak nasıl hemencecik mutlu oldular.
Çok kolaymış.
Evet. Tabii ki çok kolay. Hem ben seni görünce hep çok mutlu oluyorum.
Ben de. Hicran abla, evcilik oynayalım mı?
Ama ben seni hiç unutmadım. Buraya da seni geri kazanmaya, dağılan yuvamızı yeniden bir araya getirmek için geldim. Seni çok özledim. Sen beni özlemedin mi yoksa?
Dokunma bana. O çaresizliğinden faydalandığın Hicran yok artık senin karşında.
Senin karşında da o eski Soner yok. Çok değiştim ben. İnan bana. Eski Soner değilim artık.
O zaman bu anne olsun, bu çocuk, bu da köpekçik. Hicran abla ama sen oynamıyorsun ki.
Oynuyorum bir tanem. Bak bu köpekçik ormana kaçmış. Ah bir saniye. Efendim Elif.
Abla. Sana söylemem gereken önemli bir şey var.
Derviş amca nasıl?
Derviş amcanın durumu iyiye gidiyor.
Of, çok sevindim. Tamam ben hemen izin alıp çıkıyorum. Gelince konuşuruz.
Gidiyor musun?
Evet. Ya, halletmem gereken bir iş var. Ama söz veriyorum yarın erkenden geleceğim. Anlaştık mı?
Hadi ama mutlu oluyoruz. Gül bakalım. Gül. Gül, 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 gül. Aferin sana.